Arkasından iş çevirmenin en zor olduğu burçlar, 1. Boğa, dürüstlüğü karakterinin merkezine koyar. Birine kızsa bile arkasından konuşmak yerine yüzüne söylemeyi tercih eder. Bu yüzden gizli planları, arkadan dönen işleri asla sevmez. İkin Koç, ne hissediyorsa o an söyleyen, sabırsız ve doğrudan bir burçtur. İçinde tutamaz, saklayamaz. Arkasından iş çevirmek ona göre değildir. Açık ve net tavrıyla bilinir. Üçü Aslan, gurur ve onur onun için çok önemlidir. Arkadan iş çevirmek hem karakterine hem lider ruhuna ters düşer. Sorun varsa yüz yüze konuşur ve açık olur. 4. Yay, içtenliğiyle tanınır. Birine bir şey söyleyecekse saklamadan söylemeyi tercih eder. Yapmacıklığa tahammülü olmadığından gizli saklı işler onu rahatsız eder. 5. Başak, detaycıdır ama gizli oyunlara girmez. İlişkilerinde netlik ve dürüstlük ister. Bu nedenle arkadan iş çevirmek yerine her şeyi düzgünce ortaya koymayı seçer. 6. Terazi, dengeli ve adil olduğundan kimseye arkasından iş çevirmez. Bir problemi varsa sakin bir şekilde konuşarak çözer. Gizlilikten çok açıklığı tercih eder.